Merhabalar, bugün sizinle turta parmak oyununu oynayacağız. beş turta adlı parmak oyunu. Bunun için malzemelerimiz kartonumuz, evalarımız. Şöyle turta kısmına bu şekilde kesiyorum. Altına da şu şekilde dikdörtgen kesiyorum. Böyle bunu üstüne yapıştıracağım. En son yine evadan kestiğim şöyle vişne kalıbı yuvarlak. Bunu da burasına yapıştıracağım. Zaten şimdi size yapışmış halini göstereceğim ve parmağımda durması için de böyle yüzük gibi kartondan bakın bu şekilde kesip ucunu birleştiriyorsunuz ve parmak kukla haline getireceğim şimdi.
Ben ucunu getirdim. Bir karton gibi şöyle yapıyorum.
Hı hı.
Yüzük gibi şöyle hızlı değil. Kazandım. Sonra
Evet, şu şekilde bakın. Parmağınızın ölçüsüne göre şu şekilde yapıyorsunuz. Tam beş tane turta yapmanız gerekiyor bu parmak oyunu için. Şimdi oyunumuza geçmek için bekleyin. Merhaba. beş turtamız hazır. Bakın şu şekilde arkaları bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi beş turta parmak oyunumuza başlıyoruz. Hazır mısın Eren?
hı hı.
bir, iki, üç. beş turta yaptım sana. Vişne koydum ucuna. Birini yedim ham hum. Kaç turta kaldı sana? Kaç kaldı?
İki, dört,
Dört. Dört turta yaptım sana. Vişne koydum ucuna. Birini yedim ham hum. Kaç turta kaldı sana? Üç. Üç turta yaptım sana. Vişne koydum ucuna. Birini yedim hum hum. Kaç turta kaldı sana?
bir, iki,
İki. İki turta yaptım sana. Vişne koydum ucuna. Birini yedim hum hum. Kaç turta kaldı sana? Kaç turta kaldı? Bir.
bir.
Bir turta yaptım sana. Vişne koydum ucuna. Onu da yedim ham hum. Turta kalmadı sana.